ODTÜ'yü kazandığımda memlekette sanki böyle ODTÜ'yü kazanır kazanmaz, daha sonucumu görür görmez komünist olmuşum gibi bir baskı oldu üstümde. Ya daha ilk yaz böyle ÖSS kazandığımı gördüm, sonucu gördüm. Kars'a gittim memlekette, dayılar böyle hemen yanına çağırıp "Ooo komünist, gel gel. Çöpçüyle doktor aynı maaşı mı alsın geri zekalı ulan. Ulan ya bil biraz ya. Oo komünist gel gel. İki tarlam var, birini sana mı vereyim beyinsiz ulan. Ulan." Camiye gidiyorum, daha böyle ilk caminin kapısından girip oturuyorum. Hemen böyle yanıma geliyorlar. Ne oldu? Yıkmaya mı geldin? Oğlum yani devrim başladı da bana Merkez Dikmeköy Camii'ni mi verdiniz yıkmak için? Bir de önce iki rekat kılayım sonra yıkayım mı diyorum. Neyin peşindeyim yani? Bir de şey mi oldu yani, ilk daha ÖSS sonucumu görüyorum. ODTÜ solculuk kazanmışım. Gazi ülkücülük, hadi ya abi yani.